Merhaba sevgili yengeç burçları, Mayıs iki bin yirmi bir yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili yengeç burçları, Nisan ayında özellikle Koç ve Terazi aksında meydana gelen yeni ay ve dolunaylarla beraber ev, aile, kariyer hayatınız, geçmiş ve gelecek dengesi arasında biraz zorlanmış, belki bu alanlarda değişimler yaşamış olabilirsiniz. Belki birçoğunuz evlilik kararı aldı, evini taşıdı, kariyeriyle alakalı önemli değişimler yaşadı veya aile büyükleriyle alakalı gündemlerle ilgilenmek zorunda kaldı. Ailevi meseleleri çözmek durumunda kaldı. Bu ayın gündemi ise oldukça yoğun. Yılın ilk tutulmasını yaşayacağız. İlginç bir aya giriş yapıyoruz sevgili yengeç burçları. Videoya geçmeden önce kanalımla ilk defa karşılaşıyorsanız veya daha önce abone olmadıysanız abone olursanız destek e, olmak adına. Bunun yanı sıra Nisan ayında yaşadığınız veya yaşıyor olduğunuz enerjileri yorumlarda paylaşırsanız, videoyu beğenirseniz beğene tıklarsanız çok sevinirim. Şimdi ben hemen Mayıs ayının gündemine başlayacağım. üç Mayıs tarihinde Merkür İkizler Burcu'na geçiş yapacak sevgili yengeç burçları. Merkür on birinci evinizdeydi. Kariyer gelirlerinizle alakalı, arkadaş ve sosyal çevrenizle alakalı gelişmeleri tetiklemişti. Şimdi ise on ikinci evinize geçiş yapıyor. Merkür'ün on ikinci evinize geçmesiyle beraber e, zihinsel çatışmalar, e, bilinçaltı, uykular, rüyalar, e, biraz daha kapalı bölge çalışıyor olacak. Özellikle e, çok fazla düşüneceksiniz. E, gece yatmadan önce çok fazla düşünebilirsiniz. Geçmiş meseleler fazlasıyla kafanızı kurcalayabilir. Hatalar, yanlışlar, size yapılan yanlışlar, öfkelendiğiniz durumlarla yüzleşmek durumunda kalabilirsiniz. Aynı zamanda gizli düşmanlıklarla alakalı da bir takım duyumlar alabilirsiniz. Bu süreç itibariyle arkanızdan dedikodular yapılabilir. Dikkatli olmakta fayda var sevgili yengeç burçları. Tabi burada özellikle aldığınız kararları hemen somut bir şekilde ortaya koymak istemeyebilirsiniz. Biraz planlarınızı gizli tutmanız, herkesle paylaşmamanız yerinde olacaktır sevgili yengeçler. altı Mayıs tarihine geldiğimizde Kuzey Ay düğümü ve Şiron arasında bir sekstil açı oluşacak. Koç burcunda bulunan Şiron ve on ikinci evinizde bulunan e, Kuzey Ay düğümü arasında, yani on ikinci ev ve onuncu ev aksının hareketlendiğini görüyoruz. Burada özellikle e, gelecekle alakalı, önünüzdeki yolculuğunuzla alakalı ilerlemeniz gereken doğrultuda geçmişle ilgili bir takım e, sıkıntılar yaşıyorsanız, yani ilerlemenize engel olan bilinçaltı yargılarınız, geçmişle alakalı kalıp düşünceleriniz, bu gibi değişimler yaşıyorsanız veya kariyer hayatınızda arkanızdan iş çeviren, bir şekilde ayağınızı kaydırmaya çalışan kişiler varsa, sizin bu alanda kariyerimle alakalı, geleceğimle alakalı istediğim adımları atamıyorum, Ee, bir şekilde içimde ukde kalan, kalan bazı şeyler var. Belki istediğim mesleği yapamıyorum. Belki toplum önündeki duruşumla alakalı sıkıntılarım var dediğiniz noktalarda e, bu alanda bir şifalanma yaşayabileceğiniz, özellikle kadersel bir dokunuşun buraya tesir edeceğini söyleyebilmek mümkün. Ve e, gerçekten Bu süreçte belki rüyalarınızdan mesajlar alabilirsiniz. Görünmeyen bir el size destek olabilir. Hiç beklemediğiniz birinden, belki de hiç karşılaşmayacağınız birinden destek görebilirsiniz. Aynı zamanda bir şekilde ilham gelebilir sizlere sevgili yengeç burçları ve ne şekilde hareket etmeniz gerektiği doğrultusunda artık netleşebilirsiniz. Yani güzel bir şifalanma enerjisi olacaktır kariyer hayatınız ve geleceğinize yönelik özellikle yön tayin etme noktasında. sekiz Mayıs tarihine geldiğimizde Ceres Boğa burcuna geçiyor. Özellikle Ceres'e Mayıs ayında değinmemin nedeni özellikle Nisan ayında Ceres'in yeni ay ve dolunaylarda etkin bir rol oynamasından kaynaklı. Çünkü Koç burcunda Güneş'e çok yakın bir konumda bulunmaktaydı. Dolayısıyla beslendiğimiz, bizi besleyen, bizi geliştiren, doyuran alanlarla alakalı önemli gelişmeler yaşadık. Şimdi Ceres'in Boğa burcu geçişiyle beraber, yani on birinci evinizdeki hareketiyle beraber özellikle arkadaşlıklarınızdan, sosyal çevrenizden, toplum önündeki duruşunuzdan, girdiğiniz kalabalıklardan ve belki de kariyer gelirlerinizden, büyük umut ve hayallerinizden besleneceğinizi, bunların sizi bir şekilde tatmin edeceğini, doyuracağını söyleyebilirim. Yani büyük hayaller kurmaktan çekinmeyin. Bunu dostlarınızla paylaşmaktan çekinmeyin. Gerçekten arkadaşlarınız sizi bu doğrultuda destekleyeceklerdir. İş ortamınızda, sosyal çevrenizde destekleneceğiniz ve kendinizi mutlu hissedeceğiniz ve yeterince insanlar tarafından değer gördüğünüzü hissedeceğiniz bir süreç olacaktır Mayıs ayı itibariyle sevgili yengeç burçları. sekiz Mayıs tarihinde yine Venüs Boğa burcundaki transitini tamamlayıp İkizler burcuna geçecek. Venüs'ün İkizler Burcu geçişi de on ikinci evinizde. Özellikle burada tabii ki biraz on ikinci ev vurgusunun yoğunlaşmasıyla beraber gizli aşklar, eski aşklar, biraz daha sanatsal beceriler bu alanda belki eğer sanatla uğraşıyorsanız ilham gelebilir, dediğim gibi güzel projeler ortaya çıkarabilirsiniz. Aynı zamanda eski aşkların veya gizli aşkların başlama ihtimali de söz konusu olabilir. Ve ruhsal olarak kendinizi çok daha iyi hissedeceğiniz, içinizde e, sebepsiz bir mutluluğun ortaya çıkacağı bir sürecinde başlangıcını tetikliyor. Yani kendimi çok iyi hissediyorum. Nedenini bilmiyorum ama e, oldukça iyiyim. E, bir şekilde e, rahat hissediyorum diyebileceğiniz enerjiler söz konusu. Bu süreçlerde sanatla ilgilenmek, yaratıcı işlerle ilgilenmek e, için çok uygundur aslında. E, bu alanda projeleriniz varsa belki de gizli tutmak isteyeceksiniz bu süreç itibariyle. on Mayıs tarihinde Merkür ve Kuzey Ay düğümü İkizler Burcu'nda yine on ikinci evinizde kavuşacaklar. Bu özellikle e, çok gizli bir haberi tetikleyebilir sevgili yengeç burçları. Yani geçmişle alakalı birinden bir haber alabilirsiniz hiç beklenmedik bir anda.
Veya kafanızı kurcalayan konularla alakalı çok farklı bir karar, çok farklı bir ışık yanabilir kafanızda. Biraz burada kadersel bir dokunuş var. Özellikle biraz daha ruhsal anlamda sezgileriniz çok aktif olacaktır. Yani bir şekilde mesajları algılayacaksınız çevreniz tarafından. Ve çok güzel haberler de alabilirsiniz. Belki geçmişte kaybettiğinizi düşündüğünüz, kaçırdığınızı düşündüğünüz bir fırsatla alakalı yeniden değerlendirme imkanı da yakalayabilirsiniz. on bir Mayıs tarihinde bir yeni ayımız var. Boğa burcunun yirmi bir derecesinde meydana gelecek. Sizin haritanızın on birinci evinde. Şimdi e, bu yeni ayın açılarını tabii ki e, daha sonra ayrıca bir videoda e, anlatıyor olacağım. Ancak burada kısaca değinecek olursak bu yeni ayda Lilith'in kavuşumu, aynı zamanda Satürn karesi ve Plüto üçgeni var. E, Lilith kavuşumuyla beraber burada özellikle e, arkadaşlıklarla alakalı biraz entrikalı durumlar, girdiğiniz yeni sosyal çevrelerde, yapacağınız yeni başlangıçlarda ve tanışacağınız yeni kişiler, yeni dostluklarla alakalı biraz daha temkinli olmanız gerektiğini, hangi niyetlerle insanlara yaklaştığınız veya insanların size hangi niyetle yaklaştığı konusunda e, şüphelerin oluşabileceğini gösteriyor. Tabi burada Satürn'ün karesiyle de beraber özellikle e, biraz kendi kendinizi bloke edebilirsiniz. Yani geçmiş yargılarınızla girdiğiniz yeni sosyal çevre arasındaki dengesizlik size biraz kötü hissettirebilir, kendinizi kısıtlayabilirsiniz. Bu enerjiye karşı dikkatli olmakta fayda var. Burada Plüton'un üçgeniyle beraber bu noktada belki varsa ortağınız, varsa eşiniz tarafından destekleneceğiniz, aynı zamanda ortaklı projelerle alakalı da yine güzel bir süreçte olacağınız, ilişkiler yoluyla dönüşeceğiniz, belki de sosyal çevrenizden biriyle beraber ciddi bir ilişkiye adım atacağınız enerjilerde söz konusu olabilir sevgili yengeç burçları. on üç Mayıs tarihinde Jüpiter Balık burcuna geçiş yapacak. Biliyorsunuz iki bin yirmi başlangıcından itibaren Jüpiter Kova burcunda ve sizin haritanızın sekizinci evindeydi. Şimdi ise Mayıs ve Temmuz aralığında Jüpiter'in Balık burcunun ilk derecelerine kadar ilerleyeceğini, sonrasında tekrar Kova burcuna geçeceğini ve iki bin yirmi birin sonunda ise artık Balık burcuna kalıcı olarak geçeceğini söyleyebiliriz. Şimdi bu geçiş neden önemli? Çünkü Jüpiter Balık burcunda en güçlü konumlarından birisinde, Jüpiter Balık ve Yay burcunda yönetici konumdadır. Dolayısıyla burada potansiyelini, fonksiyonunu tam olarak gerçekleştirebilir, tam olarak ortaya koyabilir. Bu geçişle beraber dokuzuncu ev konularınızda özellikle Balık burcunun ilk derecelerinde gezegen dizilimleriniz de varsa bu etkiden nasibinizi alacaksınız. Burada e, seyahatler, yurt dışı planları, yeni projeler, yeni tanışılan insanlar, hayata karşı bakış açınız, aynı zamanda hukuksal süreçleriniz gibi konularla alakalı e, gündemler var. E, bu alanda e, şanslı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Belki bir yerden haber bekliyorsunuz, uzaklardan e, bir haber bekliyorsunuz veya yeni tanıştığınız insanlar, eğitim hayatınızla alakalı konular size farklı bakış açıları sunabilir. Bu bağlamda E, olayları biraz daha geniş perspektiften değerlendireceğiniz, yeni bakış açıları, yeni felsefeler araştıracağınız bir süreci de işaret etmekte. Tabii ki bu konuya dair daha kapsamlı bir video hazırlayacağım. Ancak asıl e, Jüpiter'in Balık burcu transiti iki bin yirmi iki senesinde etkili olacaktır. Dolayısıyla bu dönemde yaşadığınız değişimler, e, çifte şanslar varsa bilin ki iki bin yirmi iki senesinde aslında e, bu alandaki asıl e, kısmetiniz e, ortaya çıkacaktır sevgili yengeç burçları. on yedi Mayıs tarihinde Venüs ve Kuzey Ay düğümü İkizler Burcu'nda kavuşacak. on derece İkizler Burcu'nda. Bu kavuşum on ikinci evinizde meydana geliyor. Ee, burada özellikle ilişkilerle alakalı, kadersel ilişkilerle alakalı bir gündem var ve on ikinci evinizde meydana geldiği için biraz daha kapalı bir alanda, biraz daha gözlerden uzak bir ilişki başlayabilir bu süreçte. Gizli aşklar, gizli ilişkiler veya başlayan bir ilişkinin hemen ilan edilmemesi, belki platonik bir aşk gündemde olabilir. Bunun yanı sıra maddi bir proje ise bu şayet bununla alakalı da biraz daha gizlide kalacak. Ee, özellikle Mayıs ayı boyunca kendi halinizde, kendi başınıza bir takım adımlar atacağınızı, sonrasında diğer insanlarla paylaşacağınızı ve böyle yapmanızın daha uygun olacağını gösteren bir yerleşim söz konusu olacak sevgili yengeç burçları. yirmi Mayıs tarihinde Güneş İkizler Burcu'na geçiyor. Güneş'in İkizler Burcu geçişiyle beraber on ikinci ev temaları oldukça aktifleşecek. Güneş burada özellikle biraz daha geri planda durmanızı sağlayabilir. Yani çok fazla göz önünde olmak istemezsiniz. Çok fazla kendinizi göstermek veya bir şekilde belli etmek istemezsiniz. Bu geçişle beraber, Güneş'in bu geçişiyle beraber biraz daha kendi iç dünyanıza, biraz daha kendi ihtiyaçlarınıza, hislerinize odaklanabilirsiniz bu süreç itibariyle. Güneş tabii ki on ikinci evde aslında çok rahat bir konumda değildir. Egonuzu bastıracağınız, egosal meseleleri biraz daha geride bırakacağınız bir gündemde tetikleyebilir. Aynı zamanda hayatınızdaki önemli eril figürlerle alakalı da biraz daha farkındalık oluşturacaktır Güneş'in bu yerleşimi. yirmi üç Mayıs tarihinde Satürn Retrosu başlayacak. on üç derece Kova burcunda sizin sekizinci evinizde. Satürn retroları, evet retroların artık Mayıs ayı itibariyle başladığını görüyoruz. Satürn retrosu biraz daha karmik enerjiyi artıracaktır. Ancak Satürn'ün düz seyrinde özellikle ödemeler, bütçe, alacak verecek dengesi, bunun yanı sıra daha gizli meseleler, daha derin meseleler varsa sağlıkla, ameliyatlarla, operasyonlarla alakalı gündemler gibi alanlarda yeterince sorumluluk göstermediyseniz, bu konuyla alakalı ciddiyet sağlamadıysanız, bunun yanı sıra burada biraz işleri savsakladıysanız aslında bu Satürn retrosu değerlendirilebilir bir enerji. Dolayısıyla bu retroyu değerlendirebilirsiniz. Yani bu dönemde yapmadığınız şeyleri yeniden gözden geçirebilirsiniz.
Bu süreçte e, özellikle ihmal ettiğiniz şeyleri gözden geçirmek yerinde olacaktır. Ancak yeni borçlar altına girmek, e, taahhütlerde bulunmak veya e, birilerine kefil olmak gibi durumlar için e, ekstra dikkatli olmalısınız. Satürn Retrosu'nda zaten bu konularda gecikmeler yaşanır. Varsa kredi başvurunuz veya farklı alanlarda maddi bir takım beklentileriniz. E, ancak yine de bu alanlarda özellikle maddi riskler veya başkalarıyla alakalı konularda biraz daha temkinli olmanız gerekiyor sevgili yengeç burçları. Evet, yirmi altı Mayıs tarihinde ilk tutulmamızı yaşayacağız. Yılın ilk tutulması artık Mayıs ayı itibariyle başlıyor ve Haziran ayında da devamı gelecek. Yay burcunda bir ay tutulması yaşayacağız. Bu tutulmanın açılarına da bakacağız sizlerle beraber. Bu tutulma sizin haritanızın altıncı evinde etkili olacak sevgili yengeç burçları. Dolayısıyla günlük rutinler, sağlık, iş hayatınız, meşgul olduğunuz konular, varsa evcil hayvanlarınız veya her gün yapıp ettiklerinizle alakalı bir süreci aslında ön plana çıkarmakta. Yay burcunda meydana gelen bu ay tutulması ile beraber altı on iki aksı hareketleniyor. Yani burada aynı zamanda Güneş'in de on ikinci evinizde bulunmasıyla bir şekilde kendinizi dinlenmeye alacağınız, belki de iş rutininiz, günlük rutinlerinizle alakalı bir tamamlanma yaşayacağınız, belki mevcut işinizden ayrılacağınız, görev tanımınızın değişeceği, sorumluluklarınızın değişeceği, pozisyonunuzla alakalı bir takım değişimlerin yaşanacağı bir gündem söz konusu olabilir. Aynı zamanda duygusal bir bitiş, belki işinizle alakalı duygusal bir bitiş, aynı zamanda e, günlük hayatta hangi konularla daha çok meşgulseniz, hangi kişilerle daha çok görüşüyorsanız onlarla alakalı bir farkındalık yaşayabilirsiniz. Artık e, bu tutulmalar döngüsüyle beraber özellikle biraz daha kendi iç dünyanıza yöneliyorsunuz. E, o gündelik hayatın koşturmacası ve keşmekeşinden uzaklaşmak istiyorsunuz ve bu tutulmayla beraber de bu konudaki farkındalığınız artacaktır. yirmi dokuz Mayıs tarihinde Merkür Retrosu başlayacak. Ee, bu retro İkizler Burcu'nda başlıyor. Ee, önemli bir retro. Yine on ikinci evinizde. Özellikle geçmişle alakalı gizli konular gündeme gelebilir. Dedikodular ön plana çıkabilir. Ee, burada biraz daha yanlış anlaşılabilirsiniz. E, mesajları yanlış alabilirsiniz. Kendi hayatınıza dair dikkatli olmakta fayda var. Eski meseleler tekrar deşilebilir. Bilinçaltınızdaki yargılar, geçmişe ait kızgınlıklarınız, kırgınlıklarınız, e, bunlarla tekrar yüzleşmek durumunda kalabilirsiniz ve bu biraz sizi zorlayabilir. Ancak bu enerji tabii ki daha ziyadesiyle e, Haziran ayında etkili olacaktır. E, burada Merkür Retrosu ile beraber biraz daha artık e, kendi bilinçaltınıza yönelmeye başlayacaksınız ve hangi konularda acaba yanılıyorsunuz, bununla alakalı farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Ve ayı kapatırken otuz bir Mayıs tarihinde Güneş ve Kuzey Ay düğümü yine İkizler Burcu'nda on ikinci evinize kavuşacak. Çok önemli bir e, karar, çok önemli bir gündem, çok önemli bir odak veya babanız, hayatınızdaki önemli erkek figürleriyle alakalı kadersel bir etki e, ay, ayın kapanışıyla beraber hayatınıza birden düşecek sevgili Yengeç burçları. Evet, e, Mayıs ayının gündemi bu şekildeydi. Umarım güzel, sağlıklı, aşk dolu bir ay olur sizler için. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, videoyu beğendiyseniz beğene tıklar ve yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Danışmanlık ve iletişim için Instagram OPHİKUS Astroloji hesabı veya evrenselkadimbilgi et gmail nokta com adresini kullanabilirsiniz. Hoşçakalın.